Bura mı şora mıydı?
Burada da var.
Var zaten, gözüküyor. Aha var içlerinde gene.
Aha şey var.
Ne var?
Kuzular var. Nasıl var mı?
Ne?
Kuzular.
He, kuzula olmuş. Ekşimen.
Eski mi?
Ekşimen kuzula da varmış. Sabah bahçede de vardı. Abu orayı anne nasıl olmuş o? Bak bir ay beride de var anne. Bir ay bak bak top top olmuş.
Ha şuna bak. Bak hele. O kötü. Şuna bak şuna.
Hani bakayım.
Köküne yumuşak ya. Şunları köküme hele.
Üç, bir.
Ekerim kökümde bahçeye ha.
He, ne kadar güzel. Bak hele kökleri. Bitiyor zaten öyle ikinci.
Aha şu köklerini ekerim.
Bura yılan pancarından çok hep kuzuyla anne. Şurada da var. Bak hele.
Ha bak bir sürü.
Bak hele bak anne şuradaki topları.
Oraya girem, ha şuraya girebilirsem dur bakayım.
He.
Şöyle koyayım.
Hani nerede var başka? Burada eskimen kalmış hep. Neyse o da iyi olur ya. Yo, onlar büyümüş ha. Aha bak şurada da var anne.
Bak dur, dur.
Bak bak aha. Şuralar hep.
Köküyle çıkıyor ha, kökünde.
He, kuzuyla toprak yumuşak ya bak. Yılan pancarı ufak anne burada.
Yumuşak. He, ne yapayım?